Evet. Bundan önceki dersimizde düzlem aynalar kısmını anlatmıştık. Burada da küresel aynalar kısmını anlatacağız. Fakat küresel aynaların düzlem aynalardan ufak bir farkı var. Düzlem aynalarda çok fazla böyle teorik özellik yoktur. Küresel aynaların büyük bir bölümü ezbere dayanır. Yani şu özelliklerin hepsini ezberlemezseniz o zaman soruları rahat bir şekilde çözemezsiniz. Peki tümsek şey küresel aynalardan neleri göreceğiz biz? Birincisi çukur ayna olacak, ikincisi de tümsek ayna olacak. Yani iki tane ayna çeşidimiz var küresel olan. Bunlardan önce çukur ayna kısmıyla başlayalım. Peki biz buna neden çukur ayna demişiz? Bizim buna çukur ayna dememizin sebebini hemen size şurada boş bir bölümde anlatayım. Elimizde yuvarlak dairesel bir cam levha olduğunu düşünün. Bu cam levhanın tabii ki bir yarıçapı mevcuttur ve bir de bu şekilde merkezi vardır. Eğer elinizdeki bu cam levhayı siz dış kısmını sırlarsanız, yani kaplarsanız parlak bir maddeyle, gümüş olabilir veya kalay şeklinde parlak bir maddeyle, o zaman işte iç kısmı yansıtıcı hale gelir. İç kısmı, yani çukur kısmı yansıtıcı olan aynalara biz çukur aynalar diyoruz. Bu çukur aynanın ortasında bir merkezi vardır ve bir yarıçapı vardır. Birazdan bu yarıçapın adına biz eğrilik yarıçapı diyeceğiz. İşlemleri yaparken de çukur aynanın hepsiyle işlem yapmak mümkün olmadığı için biz sadece bir kısmını kullanacağız. Yani bundan sonra göreceğiniz çukur ayna şu şekilde olacak. Dış kısmını kapladığımız için tarıyoruz ve bu çukur aynanın tam ortasında şöyle bir çizgimiz olacak. Bu çizgi aslında bizim yarıçap dediğimiz şu çizgiden ibarettir. O zaman yarıçapın üzerinde çukur aynanın bir merkezi vardır. Buna M noktası diyoruz ve bir yarıçapı vardır. Şu yarıçapın ismine biz eğrilik yarıçapı diyeceğiz. Bir de bu çap doğrultusunun, çap vektörünün ismine bundan sonra biz yarıçap ya da çap demeyeceğiz de asal eksen ismini vereceğiz. Kelimeleri, tabirleri iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü asal eksen kelimesi karşınıza sık sık çıkacak. Asal eksenin tam aynaya değdiği noktaya, yani teğet olduğu noktaya biz tepe noktası diyoruz ve T ile gösteriyoruz tepe noktasını. Şimdi bizim çukur ayna düzeneğimiz bundan sonra bu şekilde olacak. Her seferinde bu tarzda <clears throat> çizgilerle karşınıza geleceğiz. Başlayalım. Özellikleri demiştik.
Önce özelliklerine bakmamız gerekiyor. Elimizdeki çukur aynada ilk özelliğimiz asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçerek yoluna devam eder. Yani soruları çözerken soruların tamamı asal eksenle alakalıdır. Yani bütün ışınlar asal eksene göre bir yön çizmişlerdir. Bu sebeple de biz cümleleri kurarken her zaman asal eksene paralel gelen, asal ekseni şurada kesen, asal eksende buraya gelen diye kuracağız cümleleri. İlk özelliğimiz de bu. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yoluna devam eder. İkinci özelliğimiz, üç numaralı özelliği göstereceğim. iki ve dört numaralı özellikler özel durumlardır. Onları birazdan anlatacağım size. İkinci özelliğimiz şu. Asal ekseni merkezden keserek gelen bir ışın olursa, merkezden keserek gelen ışınlar kendi üzerlerinden geri dönerler. Bunu unutmamanız gerekiyor. Çünkü özellikleri bilmeden küresel aynalarla ilgili soruları çözemezsiniz. İkinci özelliğimiz neymiş? Merkezden keserek asal eksene gelen ışınlar kendi üzerlerinden geri dönerler. Peki hocam bunun sebebi ne kendi üzerinden geri dönmenin? Çünkü elimizde bir çukur ayna olduğunu düşünün ve merkezden gelen çizgiler olduğunu düşünün. Merkezden gelen çizgiler her zaman değme noktasına yani teğete diktir. E bir aynaya dik gelen ışın her zaman kendi üzerinden geri döner. Bu sebeple de merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri dönmüştür deriz. Başka bir özelliğimiz tepe noktasına alfa açısıyla gelen ışınlar aynı açıyla yollarına devam ederler. Hangi açıyla çarptıysa aynı açıyı izleyerek yoluna devam eder. Aslında bu özellik bizim düzlem aynalardan hatırladığımız bir özelliktir. Hani biz düzlem aynalarda şöyle bir şey diyorduk ya, gelen ışın alfa açısı yaptıysa normalle aynı açıyı yaparak yoluna devam eder diyorduk. İşte burada da biz aynı özelliği kullanıyoruz fakat normali merkezden çiziyoruz. Çünkü merkezden yüzeye çizdiğin her doğru diktir. Dik olduğu için de normal olarak biz merkezden çizilen doğruyu kullanıyoruz. Bakın bunun bir örneği altı numaralı özellikte var. Rastgele gelen bir ışın çizmişiz. Hemen normalden şöyle merkezi çiziyoruz ve merkezle teta açısı yaparak geldiyse aynı teta açısı yaparak yoluna devam eder diyoruz. Şimdi gelelim iki ve dört numaralı özelliklere. Bunlar küresel aynalarda göreceklerinizin en önemlileri diyebiliriz. Bunların özelliği de bire iki oranını ihtiva etmeleri. Asal eksende üç F kadar uzaktan kesecek şekilde gelen ışınlar yansırken yoluna bir buçuk F'ten gider. Peki hocam burada F dediğimiz şey nedir? <coughs> F dediğimiz şey odak uzaklığıdır. Ve odak uzaklığı merkezle ayna arasındaki uzaklığı tam ortadan ikiye bölmüştür. Bunları çoğu zaman biz küçük f ile göstereceğiz odak uzaklığını bundan sonra. O halde üç F kadar uzaktan keserek gelen ışınlar yansırken bir buçuk F kadar uzaktan geçecek şekilde yollarına devam ederler dememiz yeterlidir. Peki şu ne oluyor? Bu da asal ekseni F bölü iki kadar uzaktan keserek gelen ışın. F bölü iki kadar uzaktan keserek geldiyse uzantısı aynanın arkasında, uzantısı aynanın arkasından geçecek şekilde F kadar uzaktan keserek yoluna devam ederler. İşte şu dört ve iki numaralı özelliklerimiz bizim en önemli özelliklerimizdir diyebiliriz. İçerdiği şeylerde bire iki oranı olması. Peki bunun dışında küresel aynalarda, çukur aynada söyleyebileceğimiz özel durumlar var mı? Evet var. Birincisi, bizim her zaman bir tabirimiz vardır. Benim daha doğrusu. Kainatta her şey zıttıyla bilinir. Yani paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yoluna devam ediyorsa, odaktan geçerek gelen ışın da yoluna paralel devam eder. Her şeyin bir zıttı vardır. Ve şuraya bir bakalım. Merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri dönüyor. üç F'ten gelen ışın bir buçuk F'ten yoluna devam ediyor. O zaman şunu da söyleyebiliriz. bir buçuk F'ten gelen ışın da yoluna üç F'ten devam eder. Başka küresel aynaların içerisinde bire iki oranı yoktur. Yani bir nokta sekiz F'ten gelen ışın üç nokta altı F'ten gitmez. iki F kadar uzaktan gelen ışın dört F'ten gitmez. Sadece bire iki oranı üç F'e bir buçuk F, F bölü ikiye F. Sadece bu iki özel durumda geçerlidir. Diğerlerinde hiçbir şekilde geçerliliği yoktur. Bunu bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Çok önemli çünkü bu. Öğrenciler bazen yanılgıya düşüp başkalarına da bire iki oranı kullandırabiliyorlar. <clears throat> Mesela başka bir özellik gösterelim. İkinci özel durumumuz dediğimiz şey de kainatta her şey tektir. Yani paralel gelen ışın odaktan geçiyorsa başka hiçbir ışın odaktan geçerek yansımaz. İlle de paralel gelmesi gerekiyor asal eksene. Merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri dönüyorsa başka hiçbir ışın kendi üzerinden geri dönemez. Kendi üzerinden geri döndüyse bilin ki o ışın merkezden gelmiştir. üç F'ten gelen bir buçuk F'ten gidiyorsa başka hiçbir ışın bir buçuk F'ten gelemez. Mutlaka üç F'ten kesecek şekilde gelmeli ve o şekilde yoluna devam etmelidir. Devam ediyoruz. Şimdi bir de elimizde tümsek aynalar var. Tümsek ayna dediğimiz, tümsek ayna denmesinin sebebi aslında az önceki çukur aynanın tam tersi. Bu sefer elimizde camdan yapılmış bir küre var ve bu kürenin iç kısmını kaplamışız, dış kısmı yansıtıcı hale gelmiş. Tümsek kısmı yansıtıcı olduğu için adına tümsek ayna demişiz. Peki çukur ayna ile tümsek ayna arasında fark var mıdır? Çok ufak bir fark vardır. Her şeyleri aynı. Tıpkı çukur aynada olduğu gibi bunun da bir merkezi vardır. Bir yarıçapı vardır. <clears throat> Ve bu yarıçapın ismine biz eğrilik yarıçapı diyoruz. Bundan sonra tümsek aynayı gösterirken sadece şu eğri kısmın bir kısmını alarak göstereceğiz. Bunun da şu çap vektörü dediğimiz vektör asal eksen olarak adlandırılıyor. Yani bu kısımların hepsi aynıdır. Ama tümsek aynayı çukur aynadan ayıran özellik, soruların, özelliklerin tamamının başına uzantı kelimesini ekliyorsunuz. Mesela paralel gelen ışın. Biz paralel gelen ışın için çukur aynalarda odaktan geçecek şekilde yansır demiştik. Burada paralel gelen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır diyoruz. Her kelimenin başına uzantı kelimesini ekleyin, tümsek aynayı elde edersiniz. İkincisi, merkeze doğru gelen kendi üzerinden geri döner demiştik. Burada uzantısı merkeze doğru gelen kendi üzerinden geri döner diyoruz. Uzantısı merkeze doğru gelen ışın kendi üzerinden geri döner. Şuraya gelince tepe noktasına alfa açısıyla gelen ışınlar aynı açıyla yollarına devam ederler.
Başka bir özelliğimiz altı numaralı özellik. Az önce söylediğimiz merkezden gelen ışın ve merkez doğrultusunda çizdiğimiz normalleri gösteriyor bize. Rastgele gelen bir ışın düşünün. Hemen merkezden o noktaya bir normal çizdiğiniz zaman gelen ışın normalle hangi açıyı yapıyorsa yansıyan ışın da normalle aynı açıyı yaparak yoluna devam eder. Tümsek aynalarda bire iki oranı, yani özel ışın sadece bir tane gösterebiliriz. O ışınımız da dört numaralı özelliktedir. Asal eksende aynanın önünde F kadar uzaktan gelen ışın. F kadar uzaktan gelen ışın. Dikkat edin, odaktan değil. Çünkü aynanın önünde bir odak veya merkez noktası yoktur. Odak da merkez de aynanın arkasındadır. Bu sebeple F kadar uzaktan gelen ışın uzantısı aynanın arkasında F bölü iki kadar uzaktan kesecek şekilde yoluna devam eder. Burayı tekrar edelim. F kadar uzaktan keserek gelen ışın uzantısı aynanın arkasında F bölü iki kadar uzaktan keserek yoluna devam eder. Şimdi <clears throat> ne yaptığımızı bir hatırlayalım. Tümsek ve çukur aynanın özellikleri çünkü sadece bu kadardır. Birincisi özel ışınlarımız vardı. Özellikle merkezden gelme mevzusu, odaktan gelme mevzusu, yani paralellikler, bunların hepsi özel ışınlardı. İkincisi bire iki oranının olduğu ışınlar vardı. bir buçuk F'e üç F, küresel aynalarda çukur aynada var. Bir de F bölü ikiye F var. Tümsek aynada ise F kadar uzaktan gelen uzantısı F bölü ikiden geçer şeklinde yapıyoruz. Peki bunları söylerken üç F, bir buçuk F, iki F dediğimiz değerler ne oluyor? Bunlar gelen ışının aynaya uzaklıkları oluyor. Yani bir ışının nereden geldiyse, asal ekseni nerede kestiyse aynaya uzaklığına baktığınız zaman bizim söylediğimiz özel ışınlar yoluna devam etmiş oluyor. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Hemen sorulardan bazılarına geçelim. Elimizde bir soru. <clears throat> Bana diyor ki odak noktaları F olan aynalara gönderilen ışınların hangileri doğru çizilmiştir? Birinci ışına bir bakalım. Bu doğru çizme olayında özellikle şunu kavramanız gerekiyor. Özel durumları genele yayabilirsiniz. Yani genel durumlar olarak kullanabilirsiniz. Soruların içerisinde baktığınızda mesela şu özellik, bakın dikkat ederseniz şurada bir F var, burada iki F var. K ışını bir F ile iki F'in arasından gelmiş.
Biz buna bir buçuk F diyebiliriz. Problem çıkmaz. Ve hemen hatırlayalım. bir buçuk F'ten gelen ışın ne yapardı? bir buçuk F'ten gelen ışın yoluna üç F'ten geçecek şekilde devam ederdi. O zaman bu da buna uygun bir ışın olmuş olabilir. O halde birinci ışın K ışını doğru çizilmiştir diyebiliriz. İkinci ışına geliyoruz. İkinci ışınımız yine bir çukur ayna var elimizde ve çukur aynada uzantısı aynanın arkasına doğru geliyor. Uzantısı aynanın arkasına doğru gelen tek bir ışınımız vardı. O da neydi? F bölü ikiden gelen uzantısı F'ten geçerdi. Yani aynanın arkasından geçerdi. Bu sebeple de bu ışın doğru çizilmemiştir. Bakın bir özellik vereyim size. Kısa bir yöntem. Şu bizim asal eksenimiz, şurası odak, şurası merkezimiz. Her zaman bu aralıklar vardır. Şurası aynanın arkası, burası odakla ayna arası, odakla merkez arası ve merkezin dışı olarak geçer. Baktığınız zaman odakla ayna arasından gelen ışınlar, şuradan gelen ışınlar uzantısı aynanın arkasına gidecek şekilde yoluna devam ederler. Tam tersi şuraya da bir bakalım.